Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu Simulator Ultimate 1.4.7 arkadaşlar bazı yenilikler geldi. Yani güncelleme geldi. Beklenen güncelleme geldi. Bu güncellemelerde neler geldi arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bazı önemli hata düzenlemeleri yapıldı arkadaşlar. Bunlar ne arkadaşlar? Bildiğiniz gibi milyonlarca YouTuber ikinci el pazarında para hilesi yaptı arkadaşlar, biliyorsanız. Onları düzelttiler. Sonra performans iyileştirmesi yaptılar. Ne yani? Hani arkadaşlar beyaz ekran sorunları oluyor ya, onlar yani. 1.4.6'da da iyileştirildi zaten. Şimdi daha da çok iyileştirildi. Yani herkes şimdi oyunda beyaz ekran sorunu yaşamayacak. Bu videomuzun sonuna geldik. Öbür videomuzun da görüşürüz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar aşağıdan kanalımıza abone olun. Görüşürüz.